Oo, neden bu kadar bir sürü insan geldi?
Bizi salona bırakın lütfen.
Tamam tamam, hadi tüm biletleri alalım. İçeri gidebilirsiniz.
Oley, sonunda filmi izleyebileceğiz ve lezzetli yiyecekler yiyeceğiz. En sevdiğim Maltesers ve Fanta, bayılırım. M&M's, bayılıyorum ona. Ben de jelibonlu solucancıkları severim. Ah kızlar, sinemada çöp atamazsınız. Güvenlik görevlisi Mike hepinizi görecek ve çıkaracak.
Olamaz. Ne? Hemen konuşmalıyız. Buradan çıkın. Defolun hepiniz.
Aa! Of, millet, Mike'ı kızdırdınız. Şimdi kesinlikle sinemaya yiyecek ve lezzetli şeyler bırakmayacak. İşte yeni kurallar.
Hey!
Merhaba, işte biletim.
Marshmallow mu? Hayır. Geçemezsin. Mümkün değil. Bana ver tatlıları ve şimdi geçebilirsin.
Çok kötüsünüz.
Aa, bu ne böyle? Dur. Bu lezzetli yemeklerle geçemezsin sinemaya.
Ona söyle Frank.
Aa, anladım. Siz başroldesiniz. Tamamdır. Pardon, affedersiniz. Tabii ki geçebilirsiniz.
Gerçekten mi? Ben de öyle istiyorum. Ama bunu nasıl yapsam? Tabii ya. İkinci aktris elbette olabilirim. Ona dönüşeceğim.
Siz de kimsiniz? Geçemezsiniz.
Ben ikinci başrolüm. Baksanıza.
Oh, tabii ya, başka bir oyuncu. Tamamdır. Dur bir dakika. O ne öyle?
Ne diyorsunuz? Siz kimden bahsediyorsunuz? Ne oluyor? Benim gerçek oyuncum. Hayır, benim gerçek. Benim tabii ki.
Bir şey anlamıyorum. Hanginiz gerçek oyuncusunuz? Çok ilginç.
Okay.
Hadi John, göster ona.
Pekala. İşte bu kadar kolay Bayan Enid. Gerçek değilsiniz, sahtesiniz.
Size söylemiştim. Böylesi çok daha iyi. Peki gidip izleyelim. Teşekkürler.
Oh, nerede bu bilet? Oo, işte burada. Vay be, ne tür güzellik geliyor ya.
Merhaba, İçeri girebilir miyim? Teşekkürler, işte biletim.
Durun, bu marshmallowlarla giremezsiniz. Tatlılar yasak sinemada.
Durun, belki fikrinizi değiştirirsiniz.
Üzgünüm ama bu benim için ilginç değil. Ne?
Size para ödemeye hazırım. Tatlı ister misin?
Oo, tamamdır. Haklısınız. Bir tanesini alabilirsiniz.
Dur bir dakika. Birine ihtiyacım yok. Hepsini istiyordum ama neyse onsuz izleyeceğim.
Cidden mi? Aa.
Bingo.
Bir fikrim var. Sanırım anladım. Şimdi böyle balıkçı kıyafetini kullanacağım. Süper. Oltayı unutmayalım. Dur. Biletiniz nerede?
Oh, come on.
Onu kaybettiniz mi? Hayır, işte burada. Tamamdır, geçebilirsiniz. Oley, geçtim. Oh, işte o güzel kız.
Hello. Merhaba tatlım.
Oh, merhaba, seni öpebilir miyim?
Ne yapıyorsun sen? Bana yaklaşma.
Oh, biliyorum. Gardiyanın kutusundan marshmallow çalacağım. O zaman güzel kız kesinlikle numarasını bana verecek. İşe yaradı.
Oh my God.
Aa, işte sevdin mi?
Çok mutluyum. Merhaba. İçecek de alabilir misin benim için lütfen?
Senin için her şey yaparım. Dur bir dakika. Bu ne böyle? Olta mı? Oh, biraz zor oluyor, çekemiyorum. Dur bir dakika. Ne var? Oo, bu değilmiş. Kusura bakmayın. Millet, burada bir suçlumuz var. Onu acilen çıkarmamız gerekiyor. Ne oluyor? Hayır. Böylesi çok daha iyi. İşte biletiniz tamamdır. Her şey yolunda. Ama dur bir dakika. Seni tarayacağım. Kapüşonunuz çok büyük. Bakalım şeker taşıyor musunuz? Evet, işte biliyordum. Buldum. Hadi bana ver.
Oh hayır. Dur bir dakika. Jelibonu ayıcıklar mı alacak mı? Ne yapacağımı biliyorum.
Şimdi her şeyi alacağım ve dökeceğim. Şimdi ise bu şişelere ihtiyacım var. Ve marshmallowları üzerine takacağım. Baksanıza, bir kemiğe benziyor. Şimdi ise onu böyle saklayacağım. Hadi gidelim. Bakalım nasıl çalışacak bu hayat hilesi. Merhaba, işte biletim.
Kontrol etmeliyim.
Umarım işe yarayacaktır.
Oh, iki tane kemiğiniz var mı?
Aynen öyle. Çok ilginç değil mi? Aa, iyi günler.
Vay be.
Evet, işe yaradı. Artık lezzetli bir şeyler yiyebilirim ve filmi yiyeceğim, izleyeceğim. Çok lezzetli. Vay be, çok mutluyum. Vay be, kemiği mi yiyor? Baksana Kate.
Gerçekten mi? Çok tuhaf. Biletleriniz harika. Ve şimdi tatlılar için bir kontrol. Her şey temiz. İçeri gidebilirsiniz. Hadi. Sıradaki. Bebeğim, Skittles'la sinemaya gidemezsin. Bunu almam gerekecek. Ver şunu. Gördün mü? Üzgünüm.
Onlar benim tatlılarımdı ama.
Tamamdır. Çok yüksek sesle bağırıyorsun. Geç hadi, gidebilirsin.
Hepsini istiyorum.
Hayır, bu fazla artık.
O zaman çığırmaya devam edeceğim.
Aa, tamamdır kulaklarım, kes şunu. Al hepsini git. Of.
Merhaba. Aa, Cheetos'um düştü, olamaz. Güvenlik görevlisi fark etmeden onu saklamalıyım. Aa, ne düşünsem? Aa, merhaba. Ben de çocuğum. İşte biletim.
Hadi bir tane daha çocuk. Sende Cheetos var.
O zaman ben de bağıracağım.
Oh hayır. Şimdi böylesi çok daha iyi. Sanırım hazırım. Koruyucular gelin.
Hayır. Hayır durun. Cheetos'u bırakın.
Ben biraz müzik dinleyebilirim. Ve şimdi dans zamanı.
Vay be, bu küçük kızın bir kutu dolusu tatlısı var. Paylaşacak mısın? Tamamdır, sen de al. Ah, çok sevdim. M&M's'e bayılırım. Ah, bu çok lezzetli. Çok mutluyum.
Tamamdır, geçebilirsiniz. Ne kadar ağır bir sepet. Yanımda çok fazla tatlı aldım. Bu yasak. Bunu gördünüz mü? Bunu da alacağım, bunu da alacağım. El koyacağım her şeye.
Durun, hayır olamaz. Bunlar hepsi benim ama. Aa, hayır, lütfen. Bir dakika bekleyin, her şeyi aldınız ama. En sevdiğimler. Of tamam, şimdi gidebilir miyim? Teşekkürler. Ama tatlılarla aynı değil. Merhaba, sinemaya geldim.
Amanızda gerçek bir insan eli var. Dehşet verici. Çabuk geçin. Olamaz. Hadi hızlı ol. Çok korkunç. Of. Sıradaki benim. Oh hayır, birisi geldi.
Oh, come on.
Aa, merhaba. İşte biletiniz. Geçebilirsiniz. Oh, hadi hadi. Şekerler beni bekliyor. Geç. Pekala. Hadi başlayalım. Skittles'a bayılırım. Nefis.
Pekala, bu çok kolaydı. Bu el şekerden yapılmış. Ay, o elle mi yiyor? Vay be. Aa, hayır, yam yam. Sadece tatlı bir el. Neyse, size kanala abone olmanızı hatırlatmak istiyor. İşte en komik videolar.